Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Carrefour kataloğu çıktı arkadaşlar. on yedi otuz bir Aralık tarihleri arasında geçerli olacak indirimli ev ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Simfer markasından otuz dört litrelik mini fırın var. Termostatlı ısı kontrol sistemi ile iki yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe'den çok güzel ürünler olacak. İlk olarak on üç santimlik kase var, üç yirmi beş. yirmi dört buçuk santimlik kaselerde on dokuz doksan. Keramikadan yirmi beş santimlik servis tabakları var, desenli ürünler dokuz doksan, yirmi iki santimlik tabaklar var sekiz doksan, pasta tabakları altı doksan, on dört santim kaseler dört yirmi beş. Kütahya porselenden zümrüt kahve takımı var, on iki parça altı kişilik dekorlu bir ürün altmış dokuz doksan. Yine keramikadan rimli organik kupa ve kase çeşitleri var, her biri yedi doksan. Yine Paşabahçe'den Lina serisi kulplu bardak takımı var, dörtlü on iki doksan. Paşabahçe'den yemek takımları olacak. Altta gördüğünüz çukur tabaklar, servis tabakları ve pasta tabakları. on sekiz parça altı kişilik, her biri yüz yetmiş dört doksan. Itır konik dekorsuz kaseler var. Kütahya porselenden yirmi iki santim, her biri dokuz doksan. Yine Paşabahçe'den altılı Focus sarı serisi su bardak takımı var. iki yüz seksen cc bardakların ölçüsü, takım fiyatı otuz iki doksan. Yine Paşabahçe'den mavi Focus serisinden kapaksız karaflar var. bin yüz seksen cc, fiyatları on altı doksan. Kütahya porselenden flamingo desenli kase ve kupa çeşitleri yedi doksan. Keramikadan da yirmi altı santimlik desenli dalga kayık tabaklar var dokuz doksan. Paşabahçe'den mis çay seti var. Üzerinde yaprak desenleri var. on iki parça yirmi yedi doksan. Yine Paşabahçe'den üç yüz kırk cc bardaklar üç doksan, iki yüz elli cc olanlar üç yirmi beş. Hisar'dan Fethiye serisi tatlı kaşıkları, bıçakları, yemek çatalları, bıçakları var arkadaşlar. Üçlü olanlar otuz dokuz doksan, kırk dokuz doksan olarak değişirken altılı olanlar elli dokuz doksan, tatlı kaşığı var altılı otuz dokuz doksan. Okey takımı olacak altmış lira. Venezia kaseler var on üç santim dört doksan. Cips ve salata kaseleri var on yedi santimlik, hangi marka olduğu katalogda belirtilmemiş, fiyatları dokuz doksan. Yonca'dan da çatal kaşık bıçak seti var altı kişilik on sekiz parça altmış dokuz doksan.
Arzum'dan çaycı çay makinesi var bin yedi yüz watt gücünde. Demliği dokuz yüz mililitre, suluğu da bir nokta sekiz litre. Fiyatı da iki yüz doksan dokuz lira. Kadın çantaları olacak çeşit çeşit, her biri kırk lira. Yine Kütahya porselenden ekose desen yemek takımı var yirmi dört parça altı kişilik, fiyatı da yüz yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe'den Black and White tuzluk takımı altı elli. Ergolex'ten kadın terlikleri var otuz altı kırk numara aralığında, fiyatları otuz lira. Muya'dan da alttaki terlikler var kadınlar ve erkekler için kırk lira. Fakir Lucca Q blender seti var bin watt gücünde turbo fonksiyonlu. dokuz yüz mililitrelik ölçü kabı var. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Electrolux'ten de şarjlı süpürge var arkadaşlar. Ergo Rapido serisinden fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira. Kutu oyunları da indirimde olacak Carrefour marketlerde. Kelime oyunları var kırk lira. Tabu var yüz yirmi lira. Dedektif oyunu ya da Pentablok kutu oyunları kırk lira. Monopoly yüz seksen dokuz doksan. Risk Junior yüz otuz dokuz doksan. Ben Neyim kutu oyunu var altmış lira. Sizlerle birlikte Carrefour marketlerde on yedi Aralık'ta başlayıp otuz bir Aralık'a kadar devam edecek ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.